Ay günaydın arkadaşlar. Hepinize merhaba. Bugün günlük rutinimi çekiyorum. Ve burası benim yatağım. Hadi o zaman o zaman elimi yüzümü yıkayıp geleyim ben. Geldim. Sandım var. Gece gibi kara gözlerine, yüzüme yalandan gülmesine. Şimdi bir şarkı söylemeye başladım. Bakın hepsinde. Gördünüz mü? Hep telefonlarda ben varım içinde. O zaman size bir şarkı çalayım. Size bir şarkı çalıyorum. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim nerede? Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim nerede? Kuvak bak bak, kuvak bak bak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak bak bak, kuvak bak bak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kulağın nerede? Kulağım yok, kulağım yok, yüzerim nerede? Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kulağın nerede? Kulağım yok, kulağım yok, yüzerim nerede? Kuvak bak bak, kuvak bak bak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak bak bak, kuvak bak bak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak bak bak, kuvak bak bak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak bak bak, kuvak bak bak, kuvak kuvak kuvak. Şarkımız bitti. Günlük rutinimi de çekiyorum diyorum. Bakın aynada ben gözüküyorum. Matiryakin oldum. Bağlamadan da bir bana gel durma. Duru durma beni saçımı başımı toplamadan bana gel. Durma, duru durma beni patladı terimi saklamadan. Zorla olma beni. Matiryakin oldum karı. Bağlamadan da bir bana gel durma. Duru durma beni saçını başını toplamadan. Gel soruna, soru durma beni vaktini tersini saklamadan. Bu kadar yeter eğlence. Arkadaşlar şimdi bahçeyi biz, ben size şeyimi göstereyim. Camdan mı göstereyim? Hadi bakalım o zaman. Camdan gösteriyorum bak. Bahçemiz şöyle. Gördünüz mü bahçemizi? Oh, oh, hocam. Hani şunlar. Hmm.